Merhabalar arkadaşlar, Köşebilgi Yayınları'nın A Y T Kimya denemelerinin sekizinci ile karşınızdayım. sekizinci A Y T Kimya denemesi arkadaşlar başlasın. İlk sorumuz gelsin. Periyodik cetvelle ilgili sorumuz var. Yukarıdaki periyodik tabloda yerleri belirten elementlerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Bakalım şimdi arkadaşlar. Yükseltgen özelliği en fazla olan M'dir. Şimdi yükseltgen özellik arkadaşlar elektron e, alma isteği, yani yükseltgen indirgenebilme, indirgenmesi de elektron alması. Elektron alma isteği. Elektron alma isteği periyodik cetvelde nasıl artar? E, bir periyotta sağa doğru, bir grupta yukarı doğru artar. Yani o zaman verilenler içinde elektron e, verme, e, elektron alma isteği en fazla olan M'dir. Yükseltgen özelliği en fazla olan M'dir diyebiliriz. Hatta e, sola aşağı doğru da e, indirgen özellik artar desek yeridir. Yani indirgen özellik artar diyebiliriz. Yani metallerde indirgen özellik fazladır. İndirgen özelliği en fazla olan metaller bir A grubudur. E, grupta aşağı doğru indikçe de indirgen özellik artar diyebiliriz. İndirgen özellikte indirgen yükseltgenmiş, elektron vermiş, elektron verme isteği gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Metalik aktifliği en fazla olan e, indirgen özelliği en fazla olandır aslında baktığınız zaman. E, sola aşağı doğru arttığına göre arkadaşlar nedir? Y'dir diyoruz. Burada bu B grubu elementidir. Yani B grubu elementlerini saymıyoruz zaten bu aktifliklerde arkadaşlar. A grupları içinde kıyaslamalar yapılır. Ve en aktif metallerin olduğu grupta zaten bir A grubudur. Onu da unutmayalım. Alkali metallerimiz. E, Q ve Z üç B grubu elementleridir. Evet, zaten Q arkadaşlar şöyle bakın bir A, iki A. Sonra B grupları başlıyor. üç B ile başlıyor. Değerlik elektron sayısıyla alakalı. dört B, beş B diye gidiyor. En son mesela bir B, iki B A'ya geçmeden önce böyle gidiyor. E, bu alttaki arkadaşlar bakın şu nokta koyduğum yere bakın. Burada e, devamı buradan devam ediyor. Yani e, tamamı burada. İşte şuraya yıldız koyduğum yerde arkadaşlar bu da alttakileri içine alacak şekilde. Yani o kutuların içinde toplam on beş tane element var. Yani altta bulunan iki tane periyot aslında nedir? üç B grubu elementleridir. Üstte olanlar altıncı periyot üç B, altta olanlar da yedinci periyot üç B grubunda. Yani lantanitler altıncı periyot üç B grubu elementi, aktinitler de yedinci periyot üç B grubu elementidir. Bunu da unutmayınız. Alttaki olanların hepsi üç B grubu kabul ediliyor. E, Y artı bir ile L eksi bir iyonları aynı soy gaz elektron düzeninde. Şimdi Y bir elektron verirse Y bir A grubu bir elektron verdiği zaman hangi soy gaza benzeyecek? Şu nokta koyduğum yere benzeyecek. Hatta şöyle yazalım. Y artı bir. L eksi birde bir elektron aldığı zaman bir sonraki soy gaz olan şöyle yıldız koyduğum yere bakın. Bu da arkadaşlar L eksi bir. Aynı elektron düzeni mi? Hayır. O zaman cevabımız çıktı. E, X'in birinci iyonlaşma enerjisi K'nın birinci iyonlaşma enerjisinden büyük müdür? X ile K'yı kıyaslıyoruz. Evet, bakın özel durum var. Dikkat ediniz.
iki A ile üç A'yı kıyaslıyoruz. iki A'nın birinci iyonlaşma enerjisi küresel simetri S iki ile bitiyor biliyorsunuz iki A grubu tam dolu. Küresel simetriden dolayı bir sonraki gelen gruptaki e, çapın küçük olmasına rağmen arkadaşlar normalde çapı daha küçük üç A'nın daha yüksek olmasını beklerken iki A'daki küresel simetri buna izin vermiyor. O yüzden iki A'nın birinci iyonlaşma enerjisi üç A'dan daha yüksek oluyor. Peki geçtik ikinci sorumuz gazlarla alakalı. İdeal davranışta bulunan helyum ve oksijen gazına ait sıcaklık basınç grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi hacimler eşitse helyum gazının mol sayısı oksijen gazının mol sayısından fazla. Şimdi ben bu tür sorularda şöyle yapıyorum arkadaşlar. P V N R T yazıyorum. Sabit olan ne mesela? Hacimleri eşitse. Hacimleri şöyle çizdim. E, R zaten sabit. Şimdi üç tane değişken var. Mol sayısını kıyaslamak istiyoruz. Şimdi e, grafikte basınç sıcaklık grafiği. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Mesela sıcaklığı sabit tutsam. T'yi sabit, sabit bir sıcaklık. Mesela nerede? Şu sıfır noktasını aldım arkadaşlar. Sıfır noktasında baktığım zaman e, oksijenin basıncı burası. Helyumun basıncı burası. Kimin basıncı daha yüksek? Helyum. P helyum sıcaklığı sabit aldığım zaman oksijenden büyük. E, şimdi basınçla mol doğru orantılı mı? Evet doğru orantılı. O zaman demek ki aynı zamanda helyumun mol sayısı oksijenden büyük demek bu. Helyum gazının mol sayısı oksijenden fazladır. Doğru söylemiş. Ee, mesela üçüncü öncülde diyor ki hacimler eşitse de aynı şeyi söylemiş bakın. Ee, hacimler eşitse yaptık zaten. Helyumun mol sayısı oksijenin mol sayısından büyük mü? Büyük. O zaman e, kimin kütlesi daha büyük bunu bilebilir miyiz? Bilemeyiz. Şöyle düşünün mesela. E, oksijenin mol sayısı bir mol olsun. bir mol oksijen otuz iki gramdır. Helyumun mol sayısı mesela beş mol olsun. beş çarpı dörtten yirmi gram. yirmi büyük müdür? E, yani daha sonra hacimler eşitse oksijenin kütlesi e, helyumun gazın kütlesinden fazla mıdır? E, oksijen gazının bilemeyiz. Yani burayı mesela şeyi çok fazla verir. Şu anda mesela fazla çıktı. bir mol aldım otuz iki çıktı. Yerine yirmi gram çıktı. Ama mesela bundan kaç mol alayım otuz ikiden fazla olacak? on mol alayım mesela. on mol helyum alsam ne olur? on mol helyum alsam kırk gram olur. kırk sağlar mesela. Bu sefer helyum gazının kütlesi daha fazla olur. O yüzden arkadaşlar üçüncü öncül için kesinlikle doğru diyemiyoruz. Helyumun mol sayısı oksijenin mol sayısından fazla. Onda bir sıkıntımız yok. Ama ne kadar fazla olduğunu bilemediğimiz için arkadaşlar e, helyumun mol kütlesi küçük, oksijenin mol kütlesi büyük olduğu için de o yüzden kesinlikle e, doğrudur ya da yanlıştır yorumu üçüncü öncül için yapamıyoruz. İkiye bakalım. E, mol sayıları aynıysa helyum gazının hacmi oksijen gazının hacminden küçüktür. Şimdi yine aynı mantıkla yürüyorum. P V N R T yazdım bu öncül için. E, mol sayıları eşitse n'i şöyle eşitledim. E, R zaten sabit. üç tane değişkenim var ya, e, hacimleri kıyaslayacağım. O zaman yine böyle şey yapayım. E, Basınç da eşit yapabiliriz arkadaşlar. Yani basıncı mesela eşit bir basınç noktası alalım mı? Şöyle uzatayım böyle mesela. Şöyle. Şöyle bir eşit, eşit bir basınç noktası aldım. Basınçları sabit tuttum. Bakın sıcaklığın fazla olduğu duruma bakalım. Basıncı sabit tuttum. Şöyle sileyim üzerine. Ee, sıcaklıkla hacim doğru orantılı. O zaman e, şu anda eşit bir basınç noktası aldığım zaman hangisinin sıcaklığı daha fazla oldu? Oksijen gazının sıcaklığı daha fazla değil mi? T O iki büyüktür T helyum. Burada ne demiş? Helyum gazının hacmi. Şimdi sıcaklığın fazla olması hacmin de fazla olması anlamına gelecek değil mi? Sonuçta e, sıcaklıkla hacim doğru orantılı. Oksijenin sıcaklığı fazla diyorsam o zaman aynı şekilde hacmi fazla olan da oksijen diyeceğim. E, oksijenin hacmi e, daha büyük, helyumun hacmi daha küçük. Helyumun hacmi oksijenden küçüktür demiş. Doğru söylemiş arkadaşlar. Cevap bir ve iki. Yani böyle üçlü kıyaslamalarda e, iki tane değişkeni zaten görüyoruz. Bir tanesinde sizin sabit tutmanız gerekir. Daha rahat görebilmek için sabit bir madde, e, nokta alıp ona göre kıyaslamanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki üçüncü sorumuz diyor ki saf X katısının çözünürlük sıcaklık grafiği yukarıda verilmiştir. E, yirmi beş derece hazırlanan dibinde katısı olmayan doygun çözelti. Mesela yirmi beş derece yüz gram suda on iki gram madde çözdük, doymuş oldu. otuz beş derece ısıttık. otuz beş dereceye ısıttığımız zaman çözünürlük azaldı. E, dört grama düştü çözünürlük ve aradaki sekiz gram çöktü. E, çözünmüş X katısının kütlece yüzde kaçı çöker? Yani on iki gram çözünmüştü. Isıttık grafiğe göre sekiz gram e, çöktü. E, o yüzde ne kadar çöker? Buradan yapabiliriz. yüz çarpı sekiz bölü on iki. dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. iki yüz bölü üç. iki yüzü üçe bölerseniz yaklaşık altmış altı nokta altı olur. Kütlece yüzde altmış altı nokta altı çöker diyebiliriz. E, dördüncü sorumuz şöyle. Standart koşullarda yukarıdaki denklemlere verilen tepkimelerde hangisinin entalpi değişimi aynı zamanda bir oluşum entalpisi. Şimdi oluşum entalpisi ne arkadaşlar? Oluşum entalpisi bir bileşik oluşacak. Bileşik oluşacak. Eğer bir mol oluşursa molar oluşum entalpisi olur. Bileşik olacak. Neden oluşacak bileşik? Elementlerden oluşacak. Element. Elementler de standart şartlarda yani yirmi beş derece bir atmosferde kararlı olacak. Kararlı halde. Mesela hidrojen H iki halde ve gaz haldeyken kararlı. Demir işte nedir? E, yirmi beş derece bir atmosferde katı haldeyken kararlıdır gibi. Fiziksel hallerde e, ne olacak? Olması gereken fiziksel hallerde olursa e, elementlerden bileşik oluşuyorsa tepkimin entalpi değeri aynı zamanda o bileşiğin oluşum entalpisi oluyor. Mesela bakın H iki O bir bileşik. Elementlerden oluşmuş mu? Oluşmuş. Elementler standart şartlarda kararlı mı? Evet. Yani burada delta H bir değeri aynı zamanda H iki O gazının nedir? Oluşum entalpisidir. Hatta bir mol oluşum, mol oluşum entalpisidir. Evet. E, delta H iki değeri karbondioksitin oluşum entalpisi midir? Hayır değildir. Çünkü bileşikten bileşik oluşmuş arkadaşlar. Elementlerden oluşması lazım oluşum entalpisi için. Gittim. E, üçüncü verilen zaten bileşik oluşmuyor. Bileşik elementlerine ayrışıyor. Bu te- tepkimenin tersi oluşum entalpisidir. Tersi oluşum entalpisi bu bir bileşikten element oluşumu olduğu için oluşum entalpisi değildir. Delta H üç değeri için bunu söyleyebiliriz. Cevabımız yalnız bir olacak.
Peki beşinci sorumuz gelsin. E, diyor ki e, iki x artı üç y z artı iki t tepkimesine ait farklı reaktif ve derişimlerle ilgili deneylerdeki başlangıç hızları verilmiş. Tamam, hemen bulalım arkadaşlar hız bağıntısını. Şimdi mesela e, birinci ve ikinci deneyde görüyorsunuz e, nedir? E, X sabit tutulmuş sıfır sıfır iki, sıfır sıfır iki, Y e, iki katına çıkmış, hız dört katına çıkmış. O zaman R eşittir K çarpı Y'nin derişiminin karesi. Şimdi Y'yi sabit tutalım. E, ikinci ve üçüncü deneyde bakın Y sabit sıfır sıfır, e, sıfır nokta sıfır sıfır dört, sıfır nokta sıfır sıfır dört. E, X e, üç katına çıkmış hız. E, o da şöyle yazabiliriz bunu. yirmi dört çarpı on üzeri eksi beş diye yazabilirsiniz. O da üç katına çıkmış. O zaman X ile de birinci dereceden orantılı hız bağıntısını bulduk. Tepkimenin derecesi üçtür arkadaşlar. Ya Ceyhan ya da Denizli diyoruz. Şöyle silelim diğerlerini. Ee, bir de hız sabitinin sayısal değerini sormuş. Herhangi bir deneyde yerine yazabilirsiniz. Mesela birinci deneyde yazıyorum ben yerine. Ee, birinci deneyde hız iki çarpı on üzeri eksi beş eşittir K çarpı X'in derişimi diyor. X'in derişimi sıfır sıfır iki. iki çarpı on üzeri eksi iki diye yazdım. Çarpı Y'nin derişiminin karesi sıfır nokta sıfır sıfır ikinin karesini alırsanız dört çarpı on üzeri eksi altı yapar. Yani iki çarpı on üzeri eksi üç ya sıfır nokta sıfır sıfır iki e, karesini alırsanız dört çarpı on üzeri eksi altı yapar. Şimdi şu ikiler birbirini götürsün. on üzeri eksi beş bölü e, dört çarpı on üzeri eksi sekiz eşittir K. on üzeri eksi sekiz yukarıya artı sekiz diye çıktı. on üzeri sekizden on üzeri e, eksi beş hani e, çarpım durumunda olunca topluyoruz üstleri. on üzeri üç çıkacak. on üzeri üç bölü dört. Yani e, arkadaşlar bin bölü bin bölü dört oluyor. O da iki yüz elli çıkacak. E, üçüncü dereceden bir tepkime olduğu için litre kare bölü mol kare saniye birimde ben yazmış olayım. Cevap D şıkkı oldu. Gelsin altıncı sorumuz. altıncı sorumuzda şöyle diyor. E, denge tepkimemiz var. M X e, N Y'ye dönüşüyor. E, sıcaklık beş yüz e, dereceden iki yüz derece artmış. Sıcaklık pardon azalmış. Sıcaklığı azaltıyorum. Denge sabiti artmış. K C artmış. Şimdi sıcaklık azaldıkça denge sabiti nasıl artar? Reaksiyon egzotermikse artar arkadaşlar. Egzotermikse sıcaklığı düşürdüğünüz zaman sistem ürünlere doğru kayar. Ürünlere doğru kaydığı için de denge sabiti artar. Egzotermik olduğunu anladık. Tepkime endotermik yanlış. Delta sıfırdan küçük doğru. Egzotermik reaksiyonlarda entalpi sıfırdan küçük. Yüksek sıcakta tepkime verimi daha fazladır. Sıcaklığı yükseltirsek egzotermik bir reaksiyonun sıcaklığını yükselt. Denge ne tarafa doğru kayar arkadaşlar? Girenlere kayar değil mi? Girenlere doğru kayması Y'nin değil X'in oluşması demek. Tepkime X'ten Y'ye doğru yürüyor. Yani verim dediğimiz olay Y'nin oluşması. Yüksek sıcakta tepkime verimi daha fazla değil. Çünkü tepkime ürünlere doğru değil, girenlere doğru yürütüyor. O zaman cevabımız yalnız bir olacak.
Geçtik bir sonraki soruya. Yedinci sorumuz titrasyonla alakalı arkadaşlar. Laboratuvarda asit baz titrasyonu yapan e, Kerem oda koşulunda H C L çözeltisini N A O H çözeltisi titre ediyor. bir molarlık H C L çözeltisine büretten yavaş yavaş iki molarlık N A O H çözeltisi ilave ediyor. Kerem elli mililitre N A O H ilave etti. Eşdeğerlik noktasına ulaştığına göre Kerem'in yaptığı deney sonucu çizdiği titrasyon grafiği hangisi doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir kere arkadaşlar bir molarlık H C L çözeltisi, H C L kuvvetli bir asit olduğu için H artı C L eksi. Ee, yani bu bir molarsa o zaman H artı iyonları derişimi bir molardır. birin logaritması sıfır. P H sıfırdan başlayacak. A olabilir. B olamaz arkadaşlar. Şöyle şıklara bakalım. Ee, P H on üçten başlamış ve azalmış. Bizim P H'ımızın artması lazım. Gitti. Sıfırdan başlamış olabilir. Arkadaşlar e, sıfırdan başlamış olabilir. Şimdi ben ne yapıyorum? Neyin üzerine ekliyorum? Asitin üzerine baz ilave ediyorum. Yani e, X koordinatında baz olması lazım. E şıkkında bakın H C L ilave etmiş. Hayır, H C L'nin üzerine N A O H ilave etmesi lazım. O zaman bu da gitti arkadaşlar. İki şıkka düştü. Ve e, şurada bir bilgi var. Diyor ki elli mililitre N A O H ilave eşdeğerlik noktasına ulaşır. Ne demek istiyor? P H yedi olur demek istiyor. elli mililitre baz ilave ettiği zaman yedi olan grafik A şıkkıdır. Peki D'de ne var? elli mililitre baz ilave ettiği zaman P H eşdeğerlik noktasının üzerine çıkmış. on üçe çıkmış arkadaşlar. Eşdeğerlik noktası neresi? yedi. O yüzden grafik nedir? E, D şıkkı olamaz. Cevap A'dır. Peki geçtik bir sonraki soruya. sekizinci sorumuz hemen yanında bakın. Alüminyum nitrat eriğinin yani sıvı halinin elektrolizi ile sekiz nokta bir gram alüminyum metalin katotta birikebilmesi, biriktirebilmesi için elektroliz devresinde kaç saniye süreyle dokuz nokta altmış beş amperlik akım geçirmelidir? Hemen katotta alüminyum artı üç, üç tane elektron alıp alüminyuma dönüşecek arkadaşlar. Ve bu dönüştüğü zaman toplanan alüminyum kütlesi sekiz nokta bir grammış. sekiz nokta bir bölü yirmi yedi dedim. Yani sıfır virgül üç mol alüminyum topladım. Devreden ne kadar yük geçti o zaman? sıfır virgül dokuz. Devreden üç mol elektron yükü geçtiği zaman bir mol alüminyum toplanıyor. sıfır virgül üç mol alüminyum toplanabilmesi için sıfır virgül dokuz mol elektron yükünün geçmesi lazım. bir mol elektron yükü bir Faraday. bir mol elektron yükü bir Faraday, o da doksan altı bin beş yüz kulomb. sıfır virgül dokuz mol elektron yükü sıfır virgül dokuz çarpı doksan altı bin beş yüz. Bu yük e, arkadaşlar Q. Q eşittir I çarpı T. O zaman e, eşittir diyorum. E, akım dokuz nokta altmış beş, zaman saniye. E, dokuz nokta altmış beşi dokuz nokta altmış beşe böldüm bir. E, doksan altı bin beş yüzü dokuz nokta altmış beşe böldüm on bin. on bin çarpı sıfır nokta dokuzdan T eşittir arkadaşlar. Ne çıkacak? dokuz bin saniye süreyle elektroliz etmemiz gerekiyormuş. Peki geçtik dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuz bir redoks reaksiyonu, denklem denkleştirme var bakın. Potasyum bir A grubu artı bir, oksijen eksi iki, mangan artı yedi. Toplam yükün sıfıra eşit olması için. Hidrojen artı bir, klor eksi bir. Potasyum artı bir, klor eksi bir. Klor eksi bir, mangan artı iki. Klor elementel halde molekül sıfır. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki. Kimin değerli değişmiş? Mangan artı yediden artı iki indirgenmiş. Kimin değerli değişmiş? Klor. Hangi klor ama değişmiş? Sıfır olana giderken yükseltgen. Şimdi bunları yarı tepkime halinde yazayım ben. Mangan artı yediden beş elektron almış. Mangan artı iki indirgenmiş. K M N O dört gibi mangan atomu üç elektron vermemiştir. beş elektron almıştır arkadaşlar. Üçüncü öncül gitti. Peki kim yükseltgeniyor? Klor eksi bir nereye gidiyor? Klor sıfıra. Şöyle atom sayılarını eşitleyelim. iki tane klor e, girdiyse iki tane çıkması lazım. Yani önce atom sayıları. Eksi birden sıfıra bir elektron, iki tane klor atomu için toplam iki elektron vermesi lazım. Alınan elektron sayısı verilene eşit olması lazım. Şöyle arkadaşlar rengi değiştireyim. E, manganın olduğu yeri iki ile klorları da beş ile genişletiyorum. Manganın olduğu yerlerin katsayısını iki yaptım. iki, iki. Şimdi bu H C L'deki klor bir, K C L iki, M N C L iki, üç, C L ikiye gitmiş. Yani üç tane farklı yere dağılmış. O yüzden burayın katsayısını on yazmıyorum arkadaşlar. beş çarpı iki on demiyorum. Ama ürünlerdeki bulunan C L iki sıfır değerlik olan katsayısını beş yazıyorum. Tamam. Şimdi ee, potasyumları eşitleyelim arkadaşlar. Mesela iki tane potasyum girmiş gözü, iki tane çıkması lazım. Tek burada var potasyum. iki. Şu an e, ürünlerdeki klorların olduğu maddelerin katsayıları bitti. O zaman toplam klor olarak H C L'nin katsayısını yazmam lazım. Burada bakın iki tane klor var. Burada iki çarpı ikiden dört klor var. Burada da on var. Toplam on altı klor çıkmış. on altı girebilmesi için H C L'nin katsayısının on altı olması lazım. on altı tane hidrojen girince on altı tane çıkabilmesi için suyun katsayısının sekiz olması lazım. Oksijenler denkse denklem denktir. dört çarpı ikiden sekiz tane oksijen girmiş. Gördüğünüz gibi sekiz tane oksijen çıkmış. Denklem denk. Şimdi H C L indirgen özellikle midir? H C L'deki klor eksi birden klor sıfıra yükseltgenmiştir. İndirgen özellik gösterir diyebiliriz. Doğrudur. En küçük tam sayıları denkleştirdik şu anda arkadaşlar. Ve H C L'nin katsayısında gerçekten on altı olduğunu bulduk. Gördüğünüz gibi cevap D şıkkı diyoruz. Evet, denklem denkleştirme redoksu bu şekilde geçiyoruz. Gelelim o zaman onuncu sorumuza. onuncu sorumuz A G C L'nin e, suda az çözünen bir tuzun A G C L'nin dengesi verilmiş. A G artı bir e, ve C L eksi bir. Dengenin kurulduğu bir sulu çözelti demiş. Arkadaşlar şöyle burada şurayı düzeltelim. E, suda aqua aqua olması lazım. Gaz değildir bu. E, sabit sıcaklıkta diyor N A C L katısı ilave ediyor. N A C L katısı ilave edersek e, klor iyonları derişimi ortak iyon etkisi yapıyor şu anda bakın. E, klor iyonları derişimi artıyor. Denge bunu azaltmak için girenlere koyuyor ve A G C L'nin miktarı molü artıyor. Çökme meydana geliyor. Yani çözünürlük azalıyor. Azaltıcı bir faktör. Ortak iyon zaten çözünürlüğü azaltır biliyorsun. Sabit sıcaklıkta saf su ilave etmek dipte katı bitene kadar su ilavesi arkadaşlar ne yapmaz? E, çözünürlüğü değiştirmez. Derişimleri değiştirmez. Yani yapılan ikinci etkide çözünürlük değişmez. Sıcaklık arttırılıyor. Endotermik bir reaksiyon. Isı girenlerde arkadaşlar. O zaman ben sıcaklığı arttırdığım zaman denge ürünlere doğru kayacağı için çözünürlük de artmış olacak. O zaman çözünürlüklerini kıyaslıyorum. En fazla üçte e, arkadaşlar. Sonra yani baktığım zaman çözünürlükte üç, e, iki e, ve bir. Yani cevabımız B şıkkı olacak.
on birinci sorumuz gelsin. E, karbon nanotüplerle ilgili. Bunlar arkadaşlar e, fullerenin e, tüp şeklinde olan e, durumudur. Yani yapay allotroptur e, karbonun. Doğal değildir. Grafitten elde edilir. Çapları nanometre, zaten isim buradan geliyor. E, uzunlukları milimetre boyutundadır. Evet. En sert doğal madde olarak bilinen elmastan daha sert. Aynı kütledeki çelikten daha sağlam yapay bir malzeme. Doğru söylemiş. Şarj edilebilir bataryalardan dokunmatik ekranlara kadar bir sürü arkadaşlar kullanım alanlarına sahiptir. Onları söylemiş. Doğru bilgiler vermiş. Cevap E şıkkı. Peki on ikinci sorumuz gelsin. Alkenlerde karbon atomları arasında sigma bağları dışında pi bağ bulunur. Pi bağları ikili bağ içeren karbon atomlarının bağlı gruplarının dönmesini kısıtladığı için düzlemin aynı veya farklı tarafında olmasına göre cis ve trans izomerisi oluşur. Cis trans izomerliğine geometrik izomeri de denir. Yapı izomeri değildir kendileri. Şimdi e, burada cis ve trans durumlarını göstermiş. Bakın e, düzleme göre aynı gruplar aynı tarafa bakıyorsa cis, çapraz konumda bakıyorsa trans oluyor. Ne zaman cis trans olmaz? Mesela e, çift bağlı karbonlara dört tane farklı grup bağlarsanız X, Y, Z ve T gibi cis trans olmaz. Ya da e, şöyle olursa mesela çift bağlı karbon herhangi birine aynı grubu bağlarsanız, bakın bu karbona çift bağlı karbon birine X X bağladım. Bu da ne yapar? E, cis transı bozar. Şimdi bizden ne istemiş soru? beş tane bize molekül vermiş. Ceylan öğretmen tahtaya yazdığı organik e, bileşiklerin hangilerinde yukarıda belirtilen geometrik izomerisinin uygulanabileceğini sınıfta sorduğunda aşağıda cevabın hangisinin doğru olduğunu kabul eder. Şimdi e, hangisinde cis trans uygulanır diyor. Arkadaşlar bir de uygulayabilirsiniz. Bakın şu çift bağlı karbonlara odaklanıyorum. Bu çift bağlı karbonlara göre hidrojenleri aynı tarafa baktırırsınız. E, metil gruplarını aynı tarafa baktırırsınız. Ya da çapraz baktırırsınız. Cis de yaparsınız, trans da yaparsınız. Ben şu an cis yaptım. Transını da şu yana yapayım. Bakın trans da şöyle olur. Metilleri şöyle çapraz baktırırsınız. Hidrojenleri de şöyle. Bakın bu da trans yapısı. Yani yapabiliyorum. bir iki dikloreten yapabilir miyim? E, klorları bir, birinde bir, birinde arkadaşlar. E, hidrojenleri aynı tarafa, klorları aynı tarafa baktım. Cis olur. Çapraz baktım. Trans yapabilirim. üç bromo bir büten de yapabilirim. bir büten şöyle çizdim. üçte de brom bağlı. Arkadaşlar burada yapamam. Neden yapamam biliyor musun? Çünkü çift bağlı karbonlardan birinde aynı gruplar bağlı. O zaman cis trans uymaz. dörtte hiç yapamam çünkü alken yapısı değil arkadaşlar. Alkenlerde görülen bir izomeri. Alkan bu. Dikkat edin. Alkan alkanlarda olmaz. Peki bir bromo bir propende yapabilir miyim? Çizelim şöyle. Bir e, propen e, bir de brom bağlı arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buraya ne bağlı? Bir hidrojen var. Burada bir hidrojen var. Bir de metil var. Evet, burada arkadaşlar uygulayabiliriz. Bir sıkıntı yok. Şöyle yaparız yani. Bakın şu karbonda hidrojenle diğer karbondaki hidrojeni iki tane aynı grubun olması yeterli. Yani diğerinde hocam brom var, diğerinde metil var. Farklı olabilir. Ama sonuçta iki tane aynı grup aynı tarafa bakabilir. Yani nasıl yani? Şöyle yapabilirim. Hidrojeni buraya baktırdım. Hidrojeni buraya baktırdım. Brom burada.
E, burada da arkadaşlar metil. Bakın şu anda cis e, bir broma bir propen yaptım. Bunun transını da yapayım size. Transı da şöyle hidrojeni buraya baktırdım. Hidrojeni buraya. Brom burada. Metil de burada. Bu da trans bir broma bir propen oldu gibi. O yüzden bunda da yapabiliyoruz. E, hangilerini de yaptık? bir, iki ve arkadaşlar beşte yaptık. bir, iki, beş yani E şıkkı oldu. Ve son sorumuz e, diyor ki e, bileşiğiyle ilgili hangileri kaç tanesi doğrudur? E, bu bir karboksilik asit. E, karboksilik asit karbondan başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Şurası dal oldu. E, üç metil, dört karbonlu bütanoik asittir. Doğru. Adlandırmasında bir sıkıntı yok. Sıvı halde molekül arasında hidrojen bağı var. Yoğun fazlarda arkadaşlar karboksilik asitlerde hidrojen bağları var mıdır? Vardır. Alkollerde, karboksilik asitlerde, aminlerde e, moleküller arasında zayıf etkileşim hidrojen bağlıdır. Bunları unutmayınız. K O H'la nötrleşme tepkimesi verir mi? Asit sonuçta bu. Asit baz e, sulu çözeltilerde nötrleşme tepkimesi olacak. Suda iyi iyonlaşır. Arkadaşlar tüm karboksilik asitler zayıf asittir. Zayıf olduğu için de iyonlaşma yüzdesi düşüktür. İyi iyonlaşır kelimesi yanlış olur. Bakır metalle tepkimesinden hidrojen, normalde biliyorsunuz asitler e, metallerle tepkimeye girdiği zaman e, tepkime sonucu tuz ve hidrojen gazı oluşur. Ancak buradaki metalimizin özelliği aktif olması lazım. Yani ne olmaması lazım? Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna. Bu beş metalden biri olmaması lazım reaksiyona girebilmesi için. Ve ben o beş metalden biriyle burada reaksiyona sokmaya çalışıyorum. Hidrojen gazı çıkartamam. Bu ifade yanlış olur. Etil propanoat ile izomerdir. Etil propanoat şu C H üç, C H iki, C O burası asitten gelmiş. O, C iki H beş burası da alkolden gelmiş. beş karbonlu bir ester. Bizim de beş karbonlu bir asidimiz var. Aynı karbon sayılı monokarboksilik asitlerle esterler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir diyoruz. Bu da doğru. Kaç tane doğru oldu yani? dört tane doğru oldu sevgili arkadaşlar. Evet. E, Köşe Bilgi Yayınları'nın e, sekizinci Kimya A Y T denemesinde bu şekilde sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.